Merhaba değerli sordum nokta net takipçileri, ben Tarkan Dost. Bu videomuzda sizlere bir resmi P D F olarak nasıl kaydedebiliriz kısaca bunu izah etmeye çalışacağım. Peki bu neden gereklidir derseniz, diyelim ki cep telefonunuzda bir evrağın resmini çektiniz ve bir devlet dairesine göndereceksiniz. Bu devlet dairesi de e-mail eklerini sadece ve sadece P D F şeklinde kabul etmektedir. İşte arkadaşlar, bu durumda bir resmi P D F'e dönüştürmek için herhangi bir üçüncü parti uygulama kullanmadan Windows'un kendi araçlarıyla nasıl halledebiliriz? Bunun çözümünü kısaca göstermeye çalışacağım. Bakın örnek resmimiz şu şekildedir. Yatay bir sertifika olarak aldım. Şimdi arkadaşlar resmi sağa tıklıyoruz. Birlikte aç menüsünden fotoğraflar, Paint üç D veya Windows Klasik Fotoğraf Görüntüleyicisini seçebiliriz. Öncelikle fotoğraflar uygulamasıyla nasılını bir gösterelim arkadaşlar. Bakınız yatay olduğu için ben bunu dikey konuma almak istiyorum. Şu ikon ile dikey konuma aldım. Ardından sağ üst köşedeki üç noktaya tıklıyorum ve buradaki görüyorsunuz yazdır ikonuna tıklıyorum. Burada bizim için önemli olan arkadaşlar yazıcı altındaki aşağı açılır menüde Microsoft Print to P D F seçili olmalıdır. Ve buradan yazdır dediğimizde değerli arkadaşlar nereye kaydedeceğimizi soruyor. Masa üstünü seçelim ve belge bir diyelim mesela ve kaydet diyelim arkadaşlar. Bununla işimiz kalmadı, bu kadar. Belge biri açtığımızda şöyle tam ekran yapalım. Görüyorsunuz oldukça güzel bir şekilde P D F haline dönüştürdü. Şimdi bunu silelim. Aynı işlemi değerli arkadaşlar tekrar şuradan sola döndür yapalım. Evet. Birlikte aç diyoruz. Bu sefer arkadaşlar Microsoft Windows fotoğraf görüntüleyicisi ile açalım ki bu eski bir fotoğraf görüntüleyicisidir. Resmi tabii ki düzelteceğiz öncelikle. Resmi düzelttik. Yazdır diyeceğiz. Şu şekilde seçeceğiz arkadaşlar. Burada yapmamız gereken ufak bir ayar var. Eski klasik fotoğraf görüntüleyicisinde açıldığında otomatik olarak yatay konumda açmaktadır. Şuradan seçeneklere tıklayacağız. Yazıcı özellikleri diyeceğiz arkadaşlar. Bakın yatay var. Buradan dikeyi seçeceğiz. Tamam diyeceğiz. Şimdi tam istediğimiz konuma geldi. Buradaki yazdır butonuna tıklıyoruz arkadaşlar. Masa üstünü seçip belge iki diyelim. Belge iki. Evet. Ve kaydet butonuna tıklayalım. Gördüğünüz gibi eski fotoğraf görüntüleyicisi ile de belge ikimizi gayet güzel bir şekilde P D F'e çevirdik. Bunu da silelim değerli arkadaşlar. Tekrar bunu da şu şekilde yapalım. Şimdi tekrar sağ tıklıyoruz, birlikte aç diyoruz ve Paint üç D uygulaması ile açalım arkadaşlar. Evet, Paint üç D'de resmi döndürmek için tam ekran yapalım değerli arkadaşlar. Bakınız şurada tuval var. Tuval kısmına tıkladıktan sonra şurada döndür ve çevir var arkadaşlar. Tabii şuradan görünümü biraz daha şöyle düzeltebiliriz. Döndür dediğimizde gördüğünüz gibi tekrar şu görünümü alalım. Evet arkadaşlar, işlemimiz tamam. Menü kısmından yazdır diyeceğiz.
iki B yazdırma diyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi konumumuz dikey ve yazdırma tuşuna tıklıyoruz. Belge üç diyoruz ve kaydet diyoruz arkadaşlar. Bununla işimiz de bitti. Evet, belge üçümüzü açıyoruz. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde resim formatını P D F formatına dönüştürmüş olduk. Artık bu P D F'i herhangi bir e-mail ekinde kullanabiliriz veya bir baskı çıktısı için kullanabiliriz. Evet değerli sordum nokta net takipçileri, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bizleri sosyal ağlarda takip etmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Hepinize iyi günler dilerim.